Burada serin de buracık sıcak. Şurayı halıyı sereyim, olmasa balkonda yiyelim. Nereye arzu derseniz her yer var. Dalların altı da var.
Dalların altında yiyelim kız serince.
Olur.
Orada halı serin.
Dur anneciğim, makineyi şuraya koyalım.
Çayımızı da demlesin.
Bize dün İbrahim
Başlattın mı? Tamam.
Yo yo.
hala söyle diyor. Bir masa kur dalların altına orada.
Benim yanıma getireceğim ama ben atacağım.
Geçen kim geldi? Gülfidan hala mı?
İbrahim he. Dalların altına diyor bir şey
Çekiyorum çekiyorum.
Beni.
Sen değil.
seçi diyor. Masa kur diyor. Orada yiyin içi
Hı.
Videoyu başlattım.
diyor.
Tamam olsun.
Şey, Levgange soruyor da.
Ha. Merhaba arkadaşlar. Vallahi biz kote çöreği yapacak. Kaç gündür sayıklıyorduk kote çöreği diye. Selva yengenin orada nasılmış?
O zaman siz yapa durun da ben pilavımı yapayım.
Tamam bir de şeyi ara.
Bana.
Hatice yengeye.
Ben kıymeti arayayım da ben önce.
Kıymeti ara bakayım. Kıymetli arkadaşlar.
Bak hele pilavı da çekerdik ama.
Koca Sara gitmiş. Aynen.
Kote için benim yanınızda çörek yaparken pilavı yaparsınız.
He, hepsini bir şeydi.
Tamam.
Çekecek ya.
Bak hele koteyi ben de şey derim, sen yap pilavı.
Tamam tamam. Ben şeyleri hazırlaya durayım da soğanı doğrayacağım. Onları hazırlaya durayım da o zaman. Siz şey yapa durun.
Sen hep buraya getir, burada Merve doğrasın şurada.
Aynen ben doğrarım burada, getir.
Tamam.
Heye.
Ben soğan alayım getireyim de.
Sen her şeyi getir, ben doğrarım burada.
Her şey değil zaten, soğan var tamam.
Havucu da rendelenecekse yani.
Heye.
Yeniden rendelerim ben.
Yok, havucu ne akşam hazırladıydım ben. Siz gelirsiniz diye akşam yarın işimiz çoğalmasın diye bir şey yaptıydım akşamına.
Olsun ne olacak?
Ben de koyduydum havuç. Şu turptan koyduydum. Ondan rendelen, rende varsa.
He.
Şöyle şey yapın yanına meze gibi.
Neye?
Allah'ım <laughs> bir nasıl severim ben.
Hı.
Yeter yavrum, ne şey deyip durun yeter.
Levga iyi. Levga iyi kız ya.
Levgoş iyi olur soğanla.
Kime diyorum?
İyi ki sen önce tanısaydın Levga keşke.
Vallahi iyi Levgoş.
<laughs> Keşke Levga'yı önce tanısaydım valla.
Ne diyeyim Selmoş. İnsanlar da tanıyamıyor ki.
Hep Zülfü'nün sayesinde sizi tanıdım Merve'yle sen.
Zülfiye kız ya, Zülfiye'yi pek severik biz vallahi.
Ya diye seni tanıyamazdım.
Zülfiye de buradan selamlar olsun.
Kız ince olsaydı.
Selamlar.
Zülfiye ah kızını da saldık, hiç tadı yok.
Zülfiye sensiz de bu evin hiç tadı yok.
Aynen ince olaydı diyorum.
Ha.
İşte.
Olaydı işte bizi güldürürdü. Hiç yüzümüz gülmüyor Zülfiye gidiyor. <laughs>
Aynen. Onun sayesinde tanıdım sizi de ben.
Levgoş başka sarımsak yok mu?
Ne yapacağım daha?
Bitti mi? O yeter mi?
Yeter yeter ya.
Tamam.
İyice samırsak soğan mı yiyeceğim?
Ne yapacağız buna? Başka?
Buna bir şey yapmayacağım, dur.
Anne.
Ne annem?
Uzadım.
Tamam dur.
Ne diyor?
Susadın mı? Getireyim mi? Su mu istiyorsun?
Su mu diyor Levgange?
Dur getireyim annem.
Getir Selmuş. Siz ne ördünüz, ne yaptınız arkadaşlar?
Ben de susadım.
Ne var ne yok? Nasılsınız, iyi misiniz?
Bize de diyecekler şimdi günde bir araya geliyorlar.
İnşallah iyisinizdir. Vallahi biz bugün de beraberik. Yarın da bazlama edeceğiz Levgange.
Şimdi.
Yarın.
Yarın.
Şimdi nasıl yetişsin?
Yarın sen ne diyorsun baba?
Aman Levgoş birer sinirli gidelim. Abi YouTube'uma konu çıkar.
Hey. Nereye basılıyor ki bu? Şura mı?
Bilmem, dur gelin gelsin de o ayarlasın.
Ama nasıl iyiymiş hile yok ha.
Otomatik mi?
Emoş evvellerden hile yok hangi?
Power off diyor, on off diyor.
Fakir fakir.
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 Evet, fakir modaydı var.
Bunda var ya
Şimdi pek moda değil hile yok ha. Alt üst alıyorlar genelde. Hatice yenge geleceği arkadaşlar. O da unuttu bunu ördü.
Şöyle kalkmasın.
Bu niye kapıyla koydu bunlar?
Ben koydum ben.
Nasıl çekeceğin sen onu?
Dur çekelim onu biz siz. Bahar gelsin de dur.
Bahar nereye?
Soğanın nerede senin Selmoş?
Soğanım kayıt evinde getireyim mi?
Gitti ya Bahar.
Ha getirmeyeyim mi?
Ha onu getirmeye mi gitti o dışarı?
Kayıt evin nerede senin?
Şura.
Hele ona gitti o zaman.
Ha ona gitti o zaman. Nereden soğanın çıktı? Buraya mı ektin satın mı aldın?
Şurayı bir satın aldık.
Kız işte mor soğan satı soğanı.
Satın aldık da acık bir kafada buradan çıktı.
Çıktıysa iyi.
İyi çıktıysa vallahi.
Bahar gel.
Onda mı yapalım?
Şunu doğrasın da ben pilavımı başlayacağım. Bu tencereyi yıkayayım ben.
Onda mı yapacağım?
Kız o kadar pilavı ne yapacak?
İster bütün tencerede yapın. Yok mu tencere?
Bahar gel hele.
Kız o adam pilavı ne yapacak?
Bahar.
Efendim.
Şunu çalıştır.
On off var ya ortada, ortada bas.
Gel şurada dur bakayım.
Hangine? Şuna mı?
Bu tencere şey olmaz mı? Çok olmaz mı?
Bana da doldurun anne. Anne bana da doldurun. Doldur bu Selma.
Ne işte ne yapar?
Çekiyorum. Ya da bıçağı ters koydum.
Abo, tüh.
Bıçağını ters koydum herhalde.
İş yapma Bahar bize.
Al.
Dikkat et de.
Al kime koyuyor? Al. Tencere bu büyük mü olur bu tencere Levha?
Tamam onu şeye koyacağım anne be.
Tamam.
Nere?
Kendi düdüklümün tenceresi var ya ona yapacağım.
O küçük olur mu? Yeter herhalde.
Olur yeter ya. Kim yiyecek de o kadar?
Yeter ya tadımlık.
Orada cincir tencere de vardı. İster onun içinde yapın.
Onda olmaz o.
Önce köfteyi diyorum halledelim ondan sonra pilava başlayalım Bahar.
Tamam.
Daha köfte kızaracak ya bir de.
İşte bunu yapın ister bilmiyorum.
Sen bundan daha önce çektin miydi?
İki gün oldu çekmiyor.
Çekmiyor mu?
Durun da ben şu tarafa geçeyim ben.
Çekti kız kaç kere çekti.
Çek bakalım.
Çektim çektim de.
Kız karabiberim çok oldu.
Yo yo iyi olur, kokulu olur.
Acı olur sonra çok mu attınız?
Yo yo.
Yo yo acı olmaz.
Daha yoğuracağım, gitmezse de ne atacağım daha tavuk. Çekiyor musun?
Çekiyor.
Merhaba. Bir tane ben
Biz balkonda yiyelim istersen.
He he orayı Sen
Orası şey sereyim mi?
Hangi bunun pul biberi az oldu.
Yo yo iyi.
Orası serin mi de? Burada mı yiyelim orada mı?
Orada yerik ya havalıca.
Orada yiyelim orada.
Kızartalım. Orada yeriz.
Orada.
Oraya ben bir şey sereyim bari.
Sen.
Gel beraber serelim seninle yenge.
Sen emoşunu hazırlan haydi.
Ben şey getireyim de serelim.
Merve sen şunu aç azıcık da ben.
Halı filesi vardı. Emoş dur onu getireyim.
Getir ben açayım.
Köşesinden aç.
Onu getireyim bunu onu uzatıyor.
Açamadın mı? Şöyle et getir.
Emoş sen bir balkonu süpür annem şöyle bir süpür de.
Sessiz olun.
Hey annem hey.
Evet arkadaşlar, biz kote çöreğini yaptık.
Ne oldu?
Levgan geldi kızartıyor. Az sonra oraya da Emoş gider çeker. Hatice yenge de geldi. Kıymet Ankara'ya gitmiş.
Ankara'da Koçsara.
Kocasara mı?
He he.
Kocasara gitmiş Hatice yengenin koyuna, dayısının yanına, orada düğün varmış. Ondan sonra biz de Kıymet'i aradık. Annesinin telefonunu götürmüş. Geri Emoş'u saldım. Haydi git Hatice yengeni çağır geldi. Ne ördün Hatice yenge?
Vallahi iyi, ne yapalım işte. Yalan dünyanın sıkıntısına girip çıkıyoruz.
Ne öğreceksin Hatice yenge işte.
İşte ne öğreneceğim?
Ne öğreceksin? O gün benim YouTube'a çıktınız ya, bir soruyorlar sizi, bir soruyorlar.
Yalan dünya. He.
Onlar da çeksin, onlar da çıksın diyorlar. Niye devam etmiyor Hatice yenge diyorlar.
İşte o günden bu yana yap çekmiyor.
Çekmiyorsunuz.
Yunus çekerdi, o atardı, biz bilmezdik. Böyle çekerdik.
Bilmezdik de. Bir gün var ya, bir kek mi yapıyordunuz? Kote, un kotesi mi yapıyordunuz? Yanınızda bir ahla avradı.
He şey, Bican'ın Ayşe derler, Ayşe yenge.
Kimidi ki o? He, onunla yapıyordunuz.
Ayşe yenge.
Bir hoşuma gitti.
He. Ayşe yengenin un
Bayağı oldu arkadaşlar.
Anam.
köftesiydi.
He, un kotesi.
He, un köftesiydi. Un köftesiydi, bir de şey, taş dövme vardı. Onu dövdük, çekiydi böyle.
He.
Aradım bir şey etti, yardım edin, yardım dedi. Bize yardım edin, onlara yardım ettiği için çocuklar kızdı. Aynı deşirir gibi oldu.
Kötü oldu da.
Kötü oldu, o günden bu yana da çekmiyor.
Kim dedi size Hatice yenge YouTube çekin diye?
He?
YouTube çekin, YouTube'a başlan diye.
Akkız dediydi.
Ha, kendiniz şey ettiniz.
He, akkız dediydi. Akkız dedi.
Ha, aslında şöyle elinize bir şey olurdu biliyor musun çekseniz.
İyi olurdu da ne bileyim ama her şeyin ortada gitti.
Aynen öyle Hatice yenge.
Ona bir de kafa yoracak, hiç durmadan şey basacak şeydi.
He, hiç durmadan basıyor vallahi bizi bir görsen.
Aman o zaman da karşılığını da bilmezdik. Yunus bakarsa bakardı, bakmazsa bakmazdı.
İşte. O da okula giderdi.
He, kıymet de pek bilmezdi.
Kıymet daha küçüğüydü, kaç yaşındaydı?
Küçüğüydü vallahi, ne bileyim küçüğüydü da.
Küçüğüydü, kocaman olmuş kıymet diyorlar. Kıymet de olsaydı o da Kocasar'a gitmiş arkadaşlar.
He, gezmeye gittiler.
Sen ne ördün ya Selmoş?
Ne olayım annem, duruyorum.
Selam ver bir izleyicilere.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz?
Kızın annem selam sal.
Zülfiye selam salıyorum. Herkese selam olsun.
Zülfü, surada bir sen yoksun kız.
Bütün bizi soran sevenlere selam olsun.
İşte ne yapalım.
De böyle senin orada çay içtiydik. Hatice yenge hatırladın mı Zülfiye ile? Bizi çığırmışsınız he balkonda.
Ha, şu balkonda mı? He. He he.
Ne diyorsun Efe?
<laughs> Bu da şey diyor. Bu da konuşuyor. <laughs> Ne diyor bu ya? Bir tatlı.
Kaç yaşında oldu Selma yenge?
Bir yaşını geçti.
Geçti mi?
Bir yaşını 3 ay neye geçti işte.
Bir Özbek pilavı yapıyorlar. Bir de kote çoraya gittik.
He. Pirinç mi bulgur mu?
Pirincin elmiş. Nasıl ettiyse gelin yaptı.
Ha.
Ben hiç
Piricinden olur.
İyi.
yemedim.
Ben de içemedim.
Ne yemedim hiç.
Piricinden olur.
Kışın bir diye yaptıydınız biliyor musunuz şey gelinle.
Kiminle?
Neydi kız onun adı?
Babası gel.
Zülfiye ile mi?
Yo yo.
Babası gel geldi de babası.
Babası gelin geldiğinde şu Hakkiş gelini.
Babası ya. He, Hakkış gel geldi.
Ha.
Hakkış'ın gelini Hakkiş hepsi beraber geldi.
Ay anneciğim ne diyorsun anacığım ne diyorsun?
Ha. Ne bileyim vallahi hiç yemedim ben de Özbek pilavını.
Bu yiyelim bari. Sıçra tabii.
İyi. <laughs> Vallahi yiyelim bağlam.
<laughs> Yiyelim bu an.
Biri kote çöreği dene, biri de pirinç dene.
Ha.
Bu on dene yiyeceğiz.
Ya bu işte burada yiyecek bağlı. Bu nasibimiz buradaymış.
Bu on feneri burada söndürecek.
Nasibimiz buradaymış izleyiciler.
<laughs> Öyle vallahi bu on nasip buradaymış Hatice yenge.
Nasılsınız, iyi misiniz? Kendinize iyi bakın.
Ne bileyim Hatice yenge işte yalan dünyanın telaşesi.
Yardım edin yazık şunlara neye şey destek olun.
Ha. Allah razı olsun.
Bakın herkes.
Yine de izli olur Hatice yenge vallahi.
He, destek olun, destek yazık. Böyle gariplere bakacağım.
İşte ne ya Hatice yenge ne ya.
Gitmeyin.
Allah razı olsun Hatice yenge de beni kırmadı.
İşte gariplerin isteği olmaz hani benim gibi.
Ha? Aç YouTube'unu dedi, ben dedi konuşurum dedi, çıkarım dedi. Allah razı olsun.
Adın işte aylık alır, göze baktıkları aylık.
Ne ya Hatice yenge işte.
Demirci koyuyor. Vallahi o aylık iki tane üç tane bekarım var.
Ha? Hiç istenmiyor işte.
Onlar tek de bileziklerin yanına da varılmaz kurcalası.
Varılmıyor Hatice yenge pek bağlı.
Kim?
Vallahi o çocuk gideli uzman değil.
Kaç sene oldu?
Mor bu kız.
Vallahi işte babası öldüğü senede
Kazandı mıydı?
daha ondan sonra gitti.
Sonra mı gitti yazık?
He, bir sene sonra mı gitti? Önce bir gitti unuttum
Onlar ne oluyor lan?
O da bir önsüz yetim Hatice yenge.
vallahi. He, işte diyorum elimiz he, ne olacak?
İşte yine sen onları kanadığın altına aldın da. Ne öğreneceksin Hatice yenge?
Çok şükür o damladığına ne olacak? Allah kimselere koydurmasın
Tamam.
Amin.
kurban oldum vallahi.
Oh.
Koydurmasın Hatice yenge.
Hele şimdiki devirlere hiç kimseye.
İnce her şey bağlı.
Hayat pahalandı.
Hayat yok.
İnsanlar da bir değişti.
Aynen öyle.
Değişti insanımız.
Burada nasıl gölgeymiş dalın altı.
Ha, bura iyi.
He. Bura iyi.
Şu şeyin Levgan'ın motorundan al. Hatice yenge bak hasatı neydi var.
Bizim geçen Hidayet dedi de alayım dedi, git git dedim. Neyin alacaksın? Hani paramı vardı.
Ama bunlar iyi oluyor. Eşeğine bir şeyine.
Aydan aya diye alırım ne? Oğlum dedim de oğlan evlenecek.
Taksidinen mi?
Oğlanı evlenecek.
Ne öğreceksin Hatice yenge?
Gün gittikçe daha hiçbir şeye bir yere gitmedim hiç.
Nişanlamadın mı da? Sevdiğin em yok mu?
Bizimkiler sevmez. Sevse kolaya gidilir de.
Sevse kolay gidilirdi.
He, şimdi telefon var. Herkesin olur sevgilisi.
İşte ne ya? Kon kimi tutarsa işte onu alıyorsun Hatice yenge. İyi kötü bu da bir kumar. Kumar yani.
Allah geçim düzeli versin herkesin.
Amin inşallah Hatice yenge. Allah'ım yüzü utanan kullara çattırsın.
Selamünaleyküm.
Konuş.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Aleykümselam.
Gel. Pişti mi pilav?
Bu gelinin pilavını yiyecek izleyicilerimiz. Kendinize iyi bakın, görmeyelim.
Konuşmayalım nasılsınız de.
He, görüşmeyeli nasılsınız, iyi misiniz?
Bu onda gelinin pilavını yiyecek. Gelin de Özbekistanlı.
Bizim Fidan da gezmeye gitti Adana'ya.
Kaç gün oldu gideli?
Bir hafta oldu. Bir hafta 2 gün geçti. Aç kalsın ben. Gitmişti. Ara uzak.
Kalsın kalsın kız Hatice yenge. Anası da hasret he.
Ara uzak. Ara uzak. Gidip gelinmeyin.
Gidip gelinmiyor.
Kalsın benim aç.
Otobüsle mi gitti?
Bacısıyla gitti. Bacısı gidecek de arabayla götürdüler.
Aa, iyi etmiş. Ne öğreneceksin Hatice yenge? Bacısı nerede? Gelin.
Şeyde neydi kız? Niğde'de.
Niğde'de o da. Ha, burası ziyarete geldiler.
Hı. Yo be anlaştılar da beraber gidelim diye bacısına. Ben de gidin beraber gittiler.
He. İyi, ne öğreneceksin Hatice yenge?
Ne olacak? Herkes, herkesin anası babası gidecek.
Gelinin de iyi. Amin, öyle aynen.
Herkesin anası.
Gidilecek de, görülecek de, yapılacak da, edilecek de Hatice yenge.
Tabii.
Ne bileyim valla aslında var ya size de böyle şart bu motordan.
Küçük iyi. Yeter ama.
Yeter Hatice yenge, ne yapacaksın kıymatından sen bir de gelin bindin gider.
Hı. Paranın yeri çok, artık borcumuz var.
Bir de borcumuz var.
Şey yaptırdık ha kalorifer.
Aldırdınız mı eve?
Ha, biz önceden vardı da eski hani kazan tipi vardı ya, kazan tipten yapmış.
He.
Sonradan 150 liraya 600'de yaptırdık.
Abu, ne öğreceksin Hatice yenge?
Borca. İşte işimiz çok bizim.
Doğalgaz geldi mi ya?
Daha gelmedi ki mahalleye. Arka tarafta var da bizden tarafta yok.
Abu. Yok mu?
Şirban Nenegil'den tarafta var, bizden tarafta yok.
Ne zaman gelecek ki?
Şuradan şöyle gelsen iyi kolay cana olur. Şu yolda var ya.
Nasıl? Ha, gelmedi bu tarafa.
Bizi de çek şey.
Gelir bağlım Hatice
Çekiyorum.
Ne bileyim sağlık olsun.
yenge.
Neyse arkadaşlar, yemek yerken görüşelim.
Durmayın.
Arkadaşlar kızlar getirdi.
Pilavla iyi olurdu Merve.
Şu Özbek pilavımız. Şunu da Levga yenge salata gibi yapmış turpuna, meze gibi.
He.
Havuç.
Ben de soğan sandım onu.
Şu da şey.
Bu da köfte çöreğimiz. Burada da çayımız var. Çocuklar da burada oynuyor.
Emoş tuz da getir.
Emoş çaylarımızı dokun anne.
Al al. Al bakalım.
Kimde kaşık çatal yok şöyle.
Al şunu da.
Tuzu yok, tuzu getir.
Tuz az mı?
Hı.
Az mı olmuş? Emoş diyorum ya.
Alın alın.
Annem gel.
Şey.
Al.
Kedi sizin mi?
Yo, arada kediler. Kedimiz yok.
Durun ben de bir resim çekeyim.
Efe seviyor ya.
Çek at da fidan bir görsün.
Şurada. Biz mi çekilecek?
Çay dokurken çekeyim diye. Emoş.
Bizi çekecek. Nereye kalktın kız?
Geliyorum.
Anne otur hele.
Ha bizi mi çekecek?
Kız resmini çekin de öyle git kız.
Sıkışmış alır.
Kaçıyor bir de.
Baba getir koysana da.
Çek.
Ha.
Geçtiler dur da bir su içelim.
Vallahi babamın yanında benim keşfim ya. Ben de keşfim taşınmış. Ha
İyi dur Fatma.
acı.
İn hayda. İn hayda. Sen içmiyor musun?
İçerim ya.
Gel.
Hı?
Yazık ya.
Düşün neydi?
Gel Fatma. Kız şurada akıyor. Buranı yakmaz ki.
Elimi kapatmışlar.
Evet.
İçer Fatma.
Ama çok iyi.
Çekil bakayım.
Hadi için. Ay köpeğe bak Fatma.
Hani?
Git git git, bende mama yok ama. Hadi gidelim. Senin olduğunu bilseydim ben bir şeyler getirirdim buraya. Evet arkadaşlar, biz geldik misafirliğimizden. Ben de soba kovası dolduruyorum. Fatma Deren de beni çekiyor.
Evet.
Bugün kameraman Fatma Deren, Emoş da eve gitti. Çaydanlığımız neyim vardı, onları şey diyor.
Evet, üşüdük.
Öğlenleyin bir babam gelmiş.
Üşüdük değil mi? Mozağı yakacağız.
Evet.
Kimin köpeği oluyor? Merhaba, hani köpek gördük ya. İkimiz köpek gördük, onu çektim. Bir de kedi gördük değil mi?
Buraya var ya böyle pisliği biriktirdiydim arkadaşlar. Odunun kalan şişini. Bunları da böyle sobanın üstüne koyuyorum tutturmaya.
Göstereyim mi?
Göster. Göster. Böyle süpürttüydüm Emoş'a.
Ama şapam süpürmüş, akşam koymuş.
Heye. Böyle.
Babamın
Daha bu yaş Fatma.
yaş yaş.
Daha ucu da yaş ağaçların. Evet arkadaşlar, şöyle sobamız yanıyor.
Merhaba.
Fırına da patates attım. 5-6 gözükmüyor da ha, şöyle attım.
Merhaba, pişti mi?
Orada 5-6.
Baba pişti mi?
Daha pişmedi, yine attım. Emoş attırdım daha doğrusu arkadaşlar.
Merhaba, telefon tabii kamerayı.
Bir de çay koydum şöyle.
Evet, biz şimdi gibi.
Sobamız eski. Yani ne kadar silsek de böyle oluyor. Fatma Deren üşüdüm dedi. Ondan sonra ben de sobayı yaktım arkadaşlar. Topladım.
Esamin.
Burada da pantolonlarımız falan var. Geldik çıkardık öylece. Bir su içeyim. Ondan sonra video editlemeye başlayacağım. Vallahi arkadaşlar bugün çok yorucu bir gündü. Artık çay demler içerken mi görüşürük yoksa bu videoyu yayınlar mıyım bilmiyorum.
Merhaba, Save
Nerede Sare?
geziyor. Bir de Save düğünde. Da göstereyim sana şimdi.
Göster bakayım.
Adı ne diyor? Mehmet Asaf'ı.
Heh, ne örüyorum Mehmet Asaf?
Da göster. Bak!
Bakayım.
Mehmet işte yok. Mehmet işte yok.
Sare gün misafirlik yapmış. Kendi telefonumdan çektim arkadaşlar videoyu. Ondan sonra AirDrop'undan attım. Kaliteli olsun diye daha kolay oluyor hem de.
Anam! Süt bir şey etmişler.
Fatma aradı ben de daha yeni. Niye aradıysa 101'e gidelim biz de ama akşam olduydu. Ben de tam soba kovası vuruyordum arkadaşlar. Artık onu da yarın götüreyim. Yarın da Levgan gelen bazlama etmeyi planlıyor. İyi Fatma.
Evet. Ben de şeker mi atayım ya kanki?
Daha yapar mıyız yapmaz mıyız o da belirsiz. Emoşki de Selma yengenin turşusunu koydu Levga yengeyle beraber. Altına kömür attım arkadaşlar. Geçen yıldan kömürümüz vardı biraz. Ben az az koydum. Evin barkın şöyle tarladan nem topladığım gazeli pisliği yaktım sobada. Vururken iyi oluyor vallahi. Evimiz bir sıcak oldu ki. Neyse arkadaşlar, bakayım bir duruma. Yiyecek bir şeyler hazırlayayım çocuklara. İlerleyen saatlerde görüşelim. Hoşça kalın.